Merhaba, hoş geldiniz. Bu mouse ayarları hakkında çok soru almaya başladım son zamanlarda. E, mouse'a alışmak zor. E, ben de hani hemen birden alışamadım. Hatta mouse'a geçtim. E, ben bunu yapamayacağım dedim. Tekrar klavyeye geçtim. Tekrar mouse'a döndüm. E, alışmak zor fakat alışınca ya inanın direksiyon bile aramazsınız, öyle söyleyeyim. E, gerçekten mouse'la kullanmak son derece kolay alıştıktan sonra ve klavyeyle, hani klavyeye nazaran en azından kullanmak gerçekten çok kolay. Abi mouse, e, önce iyi bir mouse lazım. Yani oyuncu mouse'u olursa iyi olur çocuklar. Sonra seçeneklere tıklıyorsunuz. Buradan kontrollere geliyorsunuz abicim. Ben basit otomatikte kullanıyorum. Hani basit otomatikte kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi gençler, e, mouse ayarları benim bu şekilde. Bakın direksiyon hassasiyeti işte aşağı yukarı yüzde otuzlar civarı. Altında da direksiyon doğrusazlığı var. Doğrusalsızlığı var. Her neyse bu da aynı seviyede olmasını e, tavsiye ediyorlar. E, iki ayarında aynı seviyede olması iyi olur. E, ben bu şekilde kullanıyorum ama siz tabi e, üç aşağı beş yukarı tabi kendi ayarınızı kendiniz e, yapmalısınız. Ve e, ya mouse'u yalnız hassas kullanacaksınız gençler. Yani sanki altıncı duyunuz gibi çok hassas kullanmanız lazım. Mouse'u sert kullanırsanız çok kolay yoldan çıkabilir, kaza yapabilirsiniz. Şimdi biraz mouse'la aracımızı sürelim. Mutlaka tavsiye ederim. Yani öyle üç yüze, beş yüze, bin liraya çel çöp direksiyonlara sakın para vermeyin. Hiç iyi bir mouse valla hepsinden iyidir. Ben size söyleyeyim. Ha, tabii ki hani, hani G yirmi dokuz, ne bileyim işte Thrustmaster T seksen gibi elbette şöyle ekranı bir şey yapayım. E, kaliteli direksiyonların yerini elbette tutmaz. Onu da söyleyeyim. Ancak son derece mouse'la kullanmak kolay ve kolay kolay da direksiyon aramazsınız. Bakın çok hassas kullanıyorsunuz. Sanki hani mouse elinizin altında, e, hani vücudunuzun bir parçasıymış gibi. Çok böyle hissede hissede kullanacaksınız çocuklar. Şuradan sağa dönelim. Şu anda. Yani ben klavyeyle ha, işkence çekiyormuşuz ya. Pıt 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 pıt, bir sağa bas, bir sola bas. Vallahi işkence çekiyormuşuz yani. Bu o yüzden bu mouse'la kullanmayı iyi ki keşfetmişim. Yol vereceğim la. Adamsın. Bu arada aracımı değiştirdim. Man aldım. Güzel. Bir man aldım kendime. Onunla gidiyorum. Evet, mouse'u kullanmak böyle. Hani sert kullanırsanız böyle tabii çok kolay yoldan çıkabilirsiniz. Hissede hissede sakince kullanacaksınız mouse'unuzu.
Yani çok mesela ben kendi görüşümü söyleyeyim. Çok böyle hani kaliteli bir direksiyon almayacaksam ben kesinlikle mouse'dan vazgeçmem. Yani ucuz direksiyon da almam zaten. Çünkü son derece rahat kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Hani videolarda hani beni de abi hangi direksiyon setini kullanıyorsun? Bu arada yoldan çıktım konuşuyorum diye. İşte direksiyon setinin markası ne deyip soruyorlar. Aslında <laughs> çoğu kişi de benim direksiyon setiyle ulan sinek git oynadığımı zannediyor. Halbuki mouse'la oynuyorum. Bir de şey var. E, hani YouTube'da Kaçak T V var. E, bilirsiniz. Hani E T S, A T S takip edenler elbette o kanalı da bilir. Popüler bir kanal. E, oradaki beyefendi, hani ben onun bir videosunu, gerçi Hilmi Bey bahsetmişti sanırım. Hilmi Bey'in videosunu izlerken ben e, söylemişti Hilmi Bey videoda. beş sene boyunca mouse'la oynamış adam. Düşünebiliyor musunuz? beş sene boyunca hiç direksiyon aramamış yani. Gördüğünüz gibi şu anda son derece rahat kullanıyorum gençler. Evet, benim mouse ayarlarım bu kadardı. Hani aklınıza takılan bir şey olursa zaten YouTube e, yorumlar kısmından, bu sinek kafayı taktı bana. E, bana ulaşabilirsiniz çocuklar. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. En iyi mouse ayarları bu benim gösterdiğim şekilde olması gerekiyor. Tabii siz üç aşağı beş yukarı kendi ayarınızı kendiniz elbette mouse'unuza göre bulmanız gerekiyor. Evet. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın. Bay bay.